Otel kale gibi oldu abi. Her tarafa adam yerleştirdik.
Nesih de öldü. Dışarıdakilerin direnci iyice kırılmıştır. Avukatı da yiyince savaşla mahallenin bağı da koptu. Ya sinecekler ya da kuduzit gibi saldıracaklar.
Abi zaten geriye kala kala birkaç çocuk kaldı. İsteseler de ellerinden bir şey gelmez.
O iki çocuk sana sıktı da yol almak zorunda kaldın Serdar. Canlarını yaktık. Şimdi ilk fırsatta canımızı yakmaya çalışacaklar. Senin yüzünden az daha ölüyorduk lan göt. Seni kim sikti de oğlum adamlara yerimizi söylüyorsun lan?
Avukat zorla ağzımdan laf aldı abi.
Ağzından mı? Ağzından hata yapanın ağzına sıkacaksın. Adamın başına ne gelirse dilinden gelirmiş kardeş.